Zikir çekmek nedir? Tesbih çekmek midir? Tesbih çekmenin dindeki yeri Allah'ı anmak sadece zikir çekmek midir? Kimileri elli bin tesbih çekiyor. Nedir bu? Saçmalık. Bu saçmalığın zirvesi, zirvesidir. <laughs> 4444 defa okunacak denen dualar. Bu işin aslı nedir? Valla bazı kimseler öteden beri öyle. Müslümanlar bir camiden çıkmasın. Mesela sabah namazını kıldın mı? Güneş doğana kadar kalırsan işte şu kadar umre sevabı, şu kadar şey sevabı. işte odan öğlene kalırsan şu sevabı. Bak sen, kardeşim sizin işte güçte ne işiniz var? Biz çalışır, kazanırız, size de veririz. Siz de sürekli bizim kölemiz olursunuz. E insanları tembelleştirmenin en kolay yolu onlara dinden girmektir. Sen 50 bin kere şunu çek, hiç e çek ne olacak? Otur çek işte. <laughs> ha, ha, sabah <laughs> çarşıya erken gidip akşam erken dönmek fakirlik sebebiymiş. <laughs> Öyle acayip şeyler uydurmuşlar ki hadisler, hadis görüntüsünde. İşte 4444 kere salat tefriciyeyi okursan şu olur. Kim demiş olur diye. Birisinin uydurduğu bir duadır o. Uydurmuşlar. Her şeyi uydurmuşlar. Ne olacak? Yalan olduğuna göre istediğin rakamı söyleyebilirsin. Fark etmez boşluk kurtulmak için camiye girip oturuy anne peygamberim Allahumma inni yauzuke men keser duası vermiş. Ne için dedi? Boşluk kurtulmak için Ha birisi boştan kurtulmak için gelmiş, camiye oturmuş. Peygamberimiz ona demiş ki ne ya, sen ya Rabbi ben tembellikten sana sığınırım duasını oku. Çünkü canı gelip camiye oturmak tembelliktir. Peygamberimiz farzı kılmış camiden çıkmış o kadar.